Efendim Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York programımıza hoş geldiniz.
Bugün yepyeni kızlarımızla, yepyeni erkeklerimizle yepyeni bölüm başlıyor.
Şöyle göster kendini. Dön kızım. Dön kızım.
Yorumlarda şey yazacaklar, keşke estetikli olsa.
Beni bir tedirgin etti.
Eli cebinde.
Bir şey mi kullanıyorsun acaba?
Yok, hayır, kullanmıyorum. Bir göğsünü açması falan filan da mı kıyafet yok ya.
Yani burada öpücük Bu öpücük möpücük var ya abi. Allah aşkına kameraya bir göstersene. Yorumlarda böyle bu sinek ısırığı mı yoksa başka bir şey mi bana söyle. Bu nedir abi? Yere de vurma artık, kurban olayım.
Ben istediğimi tabii ki giyerim. Kimseden de izin almayacağım. 21 yaşındayım.
O zaman anne baban sevsin seni.
Çıldıracağım burada.
Bence yanlış yerdesin.
Nerede olmam gerekiyor peki?
Ailen bulsun, onunla evlen en kötü.
Yumuşak geliyor bana sarışın erkeklerde maalesef.
Sarışın erkekler yumuşak geliyor.
Evet. Yumuşak dedi size.
Beni beğenmeyen erkek ya gaydir, ya homoseksüeldir, ya eşcinseldir.
Tamam. Dövmelere bakıyorum.